Evet arkadaşlar, şu an Ankara'da hortum çıkıyor.
Ve şuraya doğru gelmiş.
Bakın arkadaşlar.
Şuraya. Şuraya.
Arkadaşlar biz de eve gitmeye çalışıyoruz. En korunaklı yer evmiş. İstanbul'da geçenlerde bir iki ay öncesinde hortum çıkmıştı. Ee, halamlar da İstanbul'da oturduğu için bana mesaj atmışlardı. Hortum oradan gözükmüş. Eğer hortum bizim evden gözükürse arkadaşlar onu göstermeye çalışacağım. Evde görüşürüz.
Arkadaşlar.
Evde video açacağım.
Arkadaşlar az önce biz o hortumun altından geçtik.
O zaman evde görüşürüz.
Bak.
Arkadaşlar şu anda eve yeni giriş yapıyoruz.
Hortum şuraya doğru geliyor.
Ee, hortum buraya doğru yaklaşıyor. Ben korkuyorum. Kardeşlerim gelin siz. Anne. Hadi gelin çabuk çabuk. Anne telefonu vereyim mi? Arkadaşlar o zaman evde görüşürüz.